Hayırdır komiserim?
İsterseniz yalnız konuşalım Demir Bey.
Ben dışarıda bekliyorum Demir Bey.
Gerek yok Suat. Suat her şeyimi bilir. Yanında konuşabiliriz.
Elena'nın bu evde öldürülmüş olabileceğini düşünüyoruz.
Olamaz. Emin misiniz?
Elena'nın elbisesinde sizin çok nadir bulunan Meksika kaktüsünüzün dikenlerine rastladık.
İyi de bu neyi ifade eder ki? Gece giderken ya da bir ara bahçeye çıktığında eteğine takılmış olabilir.
Sadece bu kadar değil Demir Bey. Kızın üstünde Emrah Bey'in D N A'sına rastladık. Evden çıktıktan sonra kızı zorlamış olabilir.
Yapmayın başkomiserim. Kız zaten evden Emrah'la birlikte olmak için çıktı. Kızı niye zorlasın ki?
İşte biz de bu sorunun cevabını bulmak için Emrah Bey'i arıyoruz. Ama kayıp.
Emrah'ı iyi tanırım ben. Kimseyi öldüremez.
O zaman neden ortalıklarda yok?
Mutlaka vardır bir açıklaması.
Cep telefonunun izini süren polis ekibi Emrah Aksu'yu İzmir'de kaçak bir kumarhanede kumar oynarken yakaladı. Emrah Aksu, kırk beş yaşında, iş adamı.
Kumar, tecavüz, cinayet. Sırada ne var Emrah Bey?
Ben kimseyi öldürmedim.
En son cumartesi gecesi Demir Bey'in evinden birlikte çıkmışsınız.
Hepsi o kadar. Başka bir şey yok.
O zaman niye kızın boynundaki yarada senin D N A'nı bulduk? Tabii. Kız istemedi. Direnince sen de öldürdün.
Sadece çok sarhoştum. Bebeğim.
Hayır, burada olmaz. Eve kadar bekle.
Yeter uzattın ama.
Ya yavaş ol. Dur. Emrah, eve kadar bekle. Of ya. Yavaş ol. Ya canım yanıyor. Of ya, yavaş. Emrah dur. Emrah dur. Aa, hayvan herif.
Bir an peşinden gitmeyi düşündüm ama hiç halim yoktu. Çok sarhoştum. Bastım gittim.
Yaz bakalım, yaz. Nereye gidecek bu masalın sonu çok merak ediyorum.
Doğruyu söylüyorum. Bir an kendimi kaybettim o kadar.
Nasıl yani sabahın o saatinde sizi yolun ortasında bırakıp çekip gittiğine inanmamızı mı bekliyorsun bizden?
Neye inandığınız umurumda bile değil. Ben bir şey yapmadım.
Daha önce iki ayrı kıza tecavüz suçlamasıyla soruşturma açılmış hakkınızda. Üstelik biri yargıya bile intikal etmiş.
Her iki olayda da suçum olmadığı anlaşıldı. Boşuna uğraşıyorsunuz. Bir şey elde edemezsiniz.
Bu sefer öyle kolay kurtulamayacaksınız ama. O kızı öldürdüysen er ya da geç hapsi boylayacaksın.
Kim bu?
Siz söylersiniz sanıyordum.
Kesinlikle tanımıyorum.
Cumartesi gecesi Demir Bey'in evine gelmiş olabilir mi?
Yok başkomiserim. Gelse hatırlarım.
Belki Kulüp Angel'dan hatırlarsınız.
Kesinlikle tanımıyorum. Ne olmuş, o da mı öldürülmüş?
Henüz bilmiyoruz. Ancak Elena'nın bileklerindeki kelepçede kızın kanını bulduk.
Belki de o öldürmüştür Elena'yı.
Belki de ikisini de siz öldürdünüz.
Madem ikisini öldürdüğümü düşünüyorsunuz, neden beni tutuklamıyorsunuz?
Ben gerçeğin peşindeyim Emrah Bey. Sizin gibi soluduğu havayı hak etmeyen biri de olsa suçsuz bir adamı hapse yollayamam. Emin olmam lazım.